Aziz kardeşlerim, hepimiz için asla unutmayacağımız bir ölçü koymak istiyorum. Hani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz 7 grup insan arşın gölgesinde gölgelenecekler kıyamet günü buyuruyordu ya. Hani onlardan biri de şâbbun neşe'e fî ibadetillah, Allah'a ibadetle yetişmiş genç buyurmuştu ya sallallahu aleyhi ve sellem. Allah'a ibadet ortamında yetişmiş genç. Hepimiz not defterlerimizin bir kenarına yazalım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah'a ibadetle yetişmiş genç diyor. Bu genç yaşında tarikata girip tesbih çeken genç demek değildir. Bu 15 yaşında hafız olup Kur'an'ı baştan sona okuyan demek değildir. Çünkü şâbbun neşe'e fi ibadetillah, Allah'a ibadetle yetişmiş genç demek sadece namaz kılmak, sadece tesbih çekmek, sadece hafızlık demek değil, ubudiyeti, yani Allah'a kulluğu gerçekleştirmiş genç demektir. Oyun oynarken bile Allah'ın kulu çocuk olarak oynama zevkine eren çocuk yetiştirin diyor sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Oyunu bile cihatlaşmış çocuk istiyor. Mamasında bile cihat ruhu olan çocuk istiyor. Şâbbun neş'e fî ibadetillah. Babası tarikatta olduğu için kendisi de tarikata giren çocuk değil. O milyonda biri temsil eder. Babası şalvar giydiği için kendisi de şalvar giren çocuk değil. Anası çarşaf girdiği için çarşafa giren çocuk değil. Çarşaf onun hayatının sadece bir parçası, ruhu Allah'a kullukla donanmış çocuk demektir bu. Oynarken bilgisayardan ve cep telefonundan öğrendiği simgelerle değil, Bedirliler bu tarafa, Uhudlular bu tarafa diye, Bedir üzerinden, Uhud üzerinden, ashab-ı kiramı simgeleştirerek 6 yaşından itibaren oyun oynayan çocuklar, Allah'ın dininin gölgesinde yetişmiş, ibadet lezzetiyle yetişmiş çocuklardır. Onlar arşın gölgesinin misafirleridirler. Onlar oranın misafiri oldukları sürece biiznillah mümin anne ve babalarının şefaatçisidirler. Onlarla beraber anneleri ve babaları da Allah'ın cennetinin misafirleridirler. Çocuk bu mantıkla yetiştirilecek. Her şeyden evvel anne ve baba çocuğa böyle bakacak. Oynarken bile çocuğa öbür odaya gidiyorum demesin. Öbür odaya hicret ediyoruz yavrum desin. Hicreti evin içinde aktif hale getirsin. Filan sahabi gibi şunu yaptık desin.
Oyununu bile, oyuncaklarını bile şeriatına göre dizayn eden çocuk, biiznillah arşın gölgesi için hazırlanan çocuktur. Bu çocuğun varlığı, Kudüs işgalcilerinin korkudan ölmeleri için yeterlidir zaten. Sabah namazının gençler tarafından camileri dolu halde gösterebildiğimiz gün, küfrün ve küfrü dizayn eden şeytanın kendiliğinden kaçacağı gün olduğunu bilmemiz gerek.